Pazardaki fiyatları, ürünleri nasıl buldunuz?
Kaliteli ve güzel bugün.
Hı hı.
Bugüne has. Mevsimler değişik, daha üzüm bulabiliyoruz.
Evet.
Yerli domates bulabiliyoruz. Nar bulabiliyoruz.
Evet.
Çok güzel yani. Esnaflar güzel.
Sürekli tercih ediyor musunuz burayı?
E, genelde ediyorum evet.
Hı hı.
yüzde yüz doğal ürünler olduğu için tercih ediyorum yani.
Hı hı.
Baksana hep bahçesinin ürünleri hep.
En azından güvenilir. Evet.
Kendi bahçesinden toplamışlar.
Kokuları buraya kadar geliyor zaten.
Aynen öyle. Bak mesela şu kivi marketlerde yüz elli lira falan.
Evet. Evet.
Burada yetmiş beş lira. Ya da birinci sınıf yani, çok güzel.
Yerli mal.
Yerli mal. Çok güzel yani.
Evet, her şeyden önce.
Nar olsun, ne bileyim mantar olsun.
Hı hı.
Hele şuna baksana, şunun güzelliğine.
Evet.
Ya bahçesi, bahçesinden toplamış gelmiş herhalde.
Rengin, renginden bile belli zaten.
Yani gerçekten birinci sınıf ürün.
Evet.
Marketlerde inan yüz on lira, yüz yirmi lira.
Hı hı.
E burada altmış beş lira.
Bir de tatları da gerçekten çok farklı oluyor.
Mükemmel, mükemmel. Onu diyorum yani. Vatandaş bütçesini düşünen herkes ki devir o devir.
Evet, kesinlikle.
Gelsin, açık hava güzel, ortam güzel. Hem bir spor yapmış olur, yürüyüş yapmış olur.
Evet. <laughs> Hem de üretici kazanmış olur.
Aynı hem üretici kazanmış olur.
Evet.
Ama benim tek üzüldüğüm şey şimdi alıyor bana üç kilo domates, beş kilo kabak. Evinden aşağı inmiyorlar ya. Yani iki, iki adım merdiven yürümüyorlar.
Maalesef.
Ondan sonra obezite başlıyor. Kilo sorunları başlıyor. Açık hava güzel, ortam güzel, hava güzel. Gelsinler alışveriş yapsınlar. Ben memnunum yani, çok memnunum.